Çocuklar kabus savazı içinde bir çocuk bir kız azalmış. Kız Harati demişti. İtoku hiç hikayede de Kız demiş bir haraçet. <laughs> o zaman it itoku masalları aratusu, ha? Itoku masalları. Ayet bir şey yok. O zaman daha çift bir hikayede de tutup Biricik öğrencileri kokuttu. Ama şey yoktu. <laughs> çocuk kız hikayeleri ağlattı ama ağlatmadı esir Elif teber çekme oh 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 ödüleri <laughs> Otur kom çocuklar da sapca oturu sıra çekeceğim bir iki üç dört beş Oh! Öldü İsa ya. <laughs> <laughs> Öldü. Yoksa yok. <laughs> Ama yok. Yumuk düşte yok. İşte. <laughs> oh. <Yes. gülüyor> ders bitti. Ömeti bırakacağım. Üç kadın. Ama bırakmıştık. Ömeti. 不对对对，不是。